Merhaba arkadaşlar. Bugün size kellesiz kelle paça çorbası yapacağım. Olur mu demeyin, gayet de güzel oluyor. Evinizde bulunan kemikli, kemiksiz ne gibi etiniz varsa yedi yüz elli gram civarı veya yarım kilo. Şu kemikli olanı önce tenceremize koyuyoruz. Kaba et diye tabir ettiğimiz, biraz yağlı olursa daha güzel olur. Onları şöyle küçük küçük doğrayacağız. Evet. Kelle paça yapmak biraz zahmetli oluyor. Çünkü her zaman kelle ve paçayı bulamıyoruz. O nedenle ben bunu bu şekilde evimizde bulunan etlerle de yapıyorum. Çok güzel oluyor. Denemeniz, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle şu büyüklükte doğruyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Kış günlerinde çok sağlıklı oluyor. Hele bu aralar çok da ihtiyacımız var. Maalesef korona derdi hepimizi eve tıktı. Çok basit. Bir saatinizi almaz yapması. Biz ailecek kelle paça seviyoruz hepimiz de. Ama dışarı çıkamadığımız için ben kendi kendime bu yöntemi geliştirdim. Ve hemen hemen neredeyse çorbacıdakilere benziyor lezzet olarak. Çocuklarım da bayıla bayıla içiyorlar. Etlerimizi bu şekilde doğradık. Düdüklümüze koyduk. Üzerine de bir litre kadar su ilave ettik. Düdüklümüzü kapatıp ocağımıza alacağız. Bu da bu şekilde kırk beş dakika kadar pişecek. Sonra yine görüşeceğiz. kırk beş dakikanın sonunda etlerimiz yumuşacık piştiler. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz, alıyoruz. Şöyle ocağımızın ayrı küçük bir tenceremizi şöyle ocağımızın üstüne alıyoruz. Evet. İçine çok hafif yağ gezdiriyoruz.
Burada üç yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu ilave ediyoruz. Hızlı hızlı sürekli karıştırıyoruz. Hafif kokusu çıksın. Evet. bir iki dakika kavurduktan sonra yavaş yavaş su ilave ediyoruz. Çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Topaklanma olmasın. Olsa da hiç sorun değil. Blender'dan geçip bu topaklanmayı düzeltebilirsiniz. Evet, bu şekilde etimizi tekrar ocağa alıyoruz. Karışımla buluşturuyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet. bir iki dakika kaynadı mı ocağımızın altını kapatıyoruz. Eğer kıvamı, eğer kıvamı size koyu gelirse biraz daha su, sıcak su ilave edebilirsiniz.
Bu şekilde ocağımızın altını kapatıyoruz. En son olarak tuzumuzu ilave ediyoruz. Ben fazla koymuyorum. Çünkü birazdan sarımsaklı bir sos hazırlayacağız. Hani fazla gelen, eksik gelen olursa kendi damak zevkine göre tuz oranını ayarlayabilir. Tabağına atabilir tuzunu. Burada beş altı diş ezilmiş sarımsağımız var. Onları şöyle küçük bir kavanozun içine koyuyoruz. Ben beyaz sirke kullanıyorum. Tabi bu sizin damak zevkinize kalmış. Diğer üzüm sirkesini de kullanabilirsiniz. Şöyle ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Şöyle. Bu sirkeli sosumuz. Burada baharatlarımız var. Kimyon, karabiber ve pul biberimiz. Bunlar da sizin damak zevkinize göre. İsterseniz kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmadan direkt ekşi limonla da yiyebilirsiniz. Çorbamız hazır. Evet. Çorbamız hazır sevgili hanımlar. Göster. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Evet. Sarımsaklı sosumuz. Şöyle. Olmadı şimdi. Biraz kimyon. Biraz karabiber. Evet, isteğe bağlı acı pul biberimiz. Ev yapımı turşumuz. Afiyet olsun sevgili hanımlar.